Partisinin grup toplantısında konuşan CHP lideri Kılıçdaroğlu, 17 Aralık operasyonu üzerinden hükümeti eleştirdi.
17 Aralık. 17 Aralık. Bizim Cumhuriyet tarihimizin en büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonu yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük rüşvet, en büyük yolsuzluk operasyonu yapıldı. Hemen çıktılar. Efendim seçimlere 3 ay kala eğer böyle bir operasyon yapılıyorsa bu bize karşı kurulmuş bir kumpastır. Bu doğru değildir diyorlar. Halkı kandırıyorlar. Sevgili yurttaşlarım, bu operasyon 14 ay önce başlatılan bir operasyondur. Kendileri söylüyorlar. Bir ihbar mektubu gelmiş. Devletin bütün katlarına gitmiş. Cumhurbaşkanından Maliye Bakanlığı'na kadar. Her yere gitmiş. İhbar bakmışlar çok ciddi. Araştırmışlar, soruşturmuşlar, mahkemeden karar almışlar. Bazılarını dinlemişler, fotoğraflar çekmişler, belgelemişler. Olay çok büyük. Sonra düğmeye basıldı ve 17 Aralık'ta belli kişiler malum gözaltına alındı.
Kılıçdaroğlu, Hatay'da bir ihbar sonucu durdurulan TIR'a ilişkin de konuştu.
Efendim MİT'e aitmiş bu. MİT yasasını çıkardık. MİT'in böyle bir görevi var mıdır diye. MİT'in böyle bir görevi yok. MİT'in silah kaçakçılığı yapma görevi yoktur. Olayın vehameti nedir? Türkiye Cumhuriyeti'ni uluslararası alanda meşruiyet tartışması içine sokacaktır bu.